Bu eğitimde üç D Experience platformuna giriş yapacağız ve arayüzünü inceleyeceğiz. üç D Experience platformu işletmelere ve kullanıcılara yeni yöntemlerle inovasyon yapma ve sanal deneyimleri kullanarak ürün ve hizmetler oluşturmaya olanak sağlayan bir işbirliği ortamıdır. Bu eğitim kapsamında üç D Experience platformuna giriş yapmayı ve arayüzünü, ayrıca çalışmalarınızda kullanacağınız roller ve uygulamaları inceleyeceğiz. Eğitimimize platforma kayıt ve giriş yapma işlemlerini anlatarak başlayalım. Bir üç D Experience kullanıcısının platforma bağlanabilmesi için firma platform yöneticisi tarafından kullanıcının görev ve yetkilerine göre platform admin portaldan girişinin yapılması ve rollerinin belirlenmesi gerekmektedir. Platform yöneticisi bu işlemleri yaptığında kullanıcıya otomatik olarak bir davet maili gidecektir. Kullanıcının gelen maildeki linke tıklayarak platforma kayıt olması yeterli olacaktır. Eğer kullanıcının daha önce almış olduğu SolidWorks Customer Portal, SolidWorks Forum veya MySolidWorks hesapları varsa bu hesap bilgilerini kullanarak da üç D Experience platformuna giriş yapabilir. Platforma kayıt olduktan sonra mailden gelen linki kullanarak ve kullanıcı bilgilerinizi yazarak platforma giriş yapabilirsiniz. üç D Experience platformuna giriş yaptığımıza göre kullanıcı arayüzünden bahsetmeye başlayabiliriz. Öncelikle üst kısımda bulunan ve tüm web uygulamaları için ortak olan Tab Bar kısmını inceleyelim. Sağ tarafta kullanıcı adınız ve profil resminiz bulunmakta. Burada bulunan profil resminizin üzerine tıkladığınızda tüm kullanıcı bilgilerine erişebilirsiniz. My Status kısmında o anki durumunuzu görebilir ve değiştirebilirsiniz. My Profile kısmında profil resmi ve kullanıcı adınızı değiştirebilir. Kişisel bilgilerinizi, eğitim ve iş deneyimlerinizi yazarak profilinizi güçlendirebilir ve tüm üç D Experience kullanıcılarıyla kontak kurabilirsiniz. Notification kısmında ise uygulamalardaki etkinliklerle ilgili bildirimleri göreceksiniz. Bu bildirimlerin bazıları etiketlendiğiniz etkinlik veya uygulama sonucu otomatik gelirken bazıları ise abone olduğunuz içeriklerle ilgili olabilir. Örneğin bir kullanıcı toplulukta sizi etiketleyerek yorum yazdığında, sizinle bir dashboard paylaşıldığında veya size bir görev atandığında bildirim alabilirsiniz. Add kısmında açık olan dashboard'unuza yeni bir sekme oluşturabilir, herhangi bir konuyla ilgili, kişisel veya bir proje ile ilgili yeni bir dashboard oluşturabilir ve oluşturduğunuz dashboard'un diğer kullanıcılara tanıtımı için kısa bir hikaye oluşturabilirsiniz.
Share kısmından oluşturduğunuz sekme ve dashboard'u ekip arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. Content kısmında üç D Drive uygulamasına erişebilir, uygulama içinde yaptığınız tüm işlemleri buradaki kısa yolu kullanarak da yapabilirsiniz. Communities kısmında Dassault Systèmes'in ve firmanızın sizinle paylaştığı topluluklara ulaşabilir. Yine bu bölümde bulunan Conversation sekmesinden diğer kullanıcılar ile direkt iletişime geçebilirsiniz. Help kısmında ise birçok konuda yardım ve bilgi alabileceğiniz seçenekler mevcuttur. Örneğin Users Communities seçeneği ile üç D Experience platformunun tüm kullanıcıları ile paylaşmış olduğu topluluklara erişebilirsiniz. Get Support seçeneği ile merak ettiğiniz veya yardım almak istediğiniz konularla ilgili bilgi almak için Dassault Systèmes'in internet sitesine direkt bağlanabilirsiniz. üç D Experience User Assistance seçeneği ile de platform ve uygulamaların kullanımı ile ilgili bilgileri bulabileceğiniz yardım alanına ulaşabilirsiniz. Search kısmında üç D Experience platformunda veya geçerli sekmede arama yapabilirsiniz ve sonuçları altı W tag ile filtreleyebilirsiniz. üç D Dashboard kısmı ile devam edelim. Burada aktif dashboard'unuzun ismini görebilirsiniz. Bu dashboard isminin yanındaki oka tıkladığınızda açılan seçeneklerden Share komutu ile dashboard'unuzu paylaşabilir, Edit komutu ile düzenleyebilir, Duplicate komutu ile kopyasını oluşturabilir, Manage komutu ile dashboard'unuzu yönetebilir, Delete komutu ile tamamen silebilir ve en son Story komutu ile dashboard'unuzu tanıtan kısa bir hikaye oluşturabilirsiniz. Bunların yanında oluşturduğunuz veya sizinle paylaşılan diğer dashboardlara ulaşmak için alt kısımda bulunan dashboard listi inceleyebilirsiniz. Herhangi bir dashboard'u seçtiğinizde bu dashboard'un içerisine eklenmiş sekmeler ve uygulamaları da görebilirsiniz. Şimdi ise kullanıcıların en sık kullandığı alanlardan biri olan Compass'ı inceleyelim. Compass, üç D Experience kullanıcılarının mevcut rollerine ve uygulamalarına erişmesine, ayrıca Dassault Systèmes'in çözüm portföyünü keşfetmesine olanak tanır. Buradaki Me kısmında size atanmış roller ve uygulamaları görebilirsiniz. Company kısmında firmanızın sahip olduğu diğer rolleri görebilir. İsterseniz firma platform yöneticinize istediğiniz bir rol ile ilgili istek gönderebilirsiniz.
Work kısmında ise Dassault Systèmes'in çözüm portföyünün tamamını keşfedebilir ve değerleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. Biz şimdi Me kısmındaki roller ve uygulamaları biraz daha detaylı inceleyelim. Burada My Roles bölümünde size atanmış rolleri göreceksiniz. Roller günlük işlerinizde kullanmanız gereken uygulamalara kolay erişiminiz için farklı portföylere göre hazırlanmış gruplardır. Örneğin burada SolidWorks ikonu olan Collaborative Designer for SolidWorks rolünü seçtiğimde içinde SolidWorks ile ilgili uygulamaları bulabilirim. My Apps bölümünde ise size atanmış rollerle birlikte gelen tüm uygulamaları görebilirsiniz. Bu alandaki uygulamaların simgeleri her ne kadar birbirine benzese de aslında üç farklı uygulama çeşidi vardır. Eğer bir uygulamanın yanında şu şekilde bir ok görürseniz bu native uygulamadır. Native uygulamalar kullanıcının bilgisayarına yüklenmesi gereken uygulamalardır. Kurulum tamamen buradaki uygulama simgesi üzerinden ve doğrudan buluttan yapılabilir. Eğer uygulama simgesinin üzerinde herhangi bir işaret görmüyorsanız bu da web uygulamasıdır. Web uygulamasını seçtiğinizde uygulama web tarayıcının ayrı bir sekmesinde açılır ve işlemlerinize buradan devam edebilirsiniz. Eğer uygulamanın sağ üst köşesinde bir ok görüyorsanız bu dashboard uygulamasıdır. İsterseniz çift tıklayarak uygulamayı açabilir ve sonrasında seçeceğiniz bir dashboard'a sekme olarak ekleyebilirsiniz. İsterseniz de sürükle bırak yöntemiyle dashboard'unuza direkt ekleyebilirsiniz. Dashboard uygulama penceresinde de o uygulamanın özelliğine göre değişen Action Bar alanını bulabilirsiniz. Burada çalışmalarınızda kullanabileceğiniz araçlar, bazı uygulamaların kısa yol komutları ve görünüm araçları bulunmaktadır. Sol kısımda herhangi bir rol ve uygulama araması yapmak isterseniz üst tarafta bulunan Search ikonunu kullanabilirsiniz. Burada aradığınız rolün veya uygulamanın ismini yazmanız yeterli olacaktır. Eğitimimizi bitirmeden önce bir hatırlatma yapalım. Burada kısaca bahsetmiş olduğumuz üç D Drive, Search, Dashboard gibi birçok konuya diğer eğitimlerimizde detaylı olarak değineceğiz. Böylece üç D Experience platformuna giriş yapmayı ve arayüzünde bulunan komutları, ayrıca rolleri ve uygulamaları incelemiş olduk.